Yo. Aygün Kazımova Derman Eşat Hosey Yol verin Değirman'a onlar tek değil Ellerinde mikrofon gül çiçek değil Çıktığınız senedir hamam <laughs> değil Mavi mavi masmavi Bu hey. bir boncuk mavi hey. Bir gördüm aşık oldum hey. Bu gelen kimin yarim hey. Mavi mavi masmavi Bu hey. bir boncuk mavi hey. Bir gördüm aşık oldum hey kırmızı Boya Çağrıdılar gitmedik Toya Çetin ki bununla üreğimiz Soya Hop. Mavi mavi masmavi Bu hey. bir boncuk mavi oh. Bir gördüm aşık oldum hey. Bu gelen kimin Hop. yarim? yari hey. Beli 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 yine yerinde de Kişiler kişiler de, de. Kişiler o kişiler Ay günde Kişiler kişiler Değil ki var Gizlice gelişler <laughs>